Herkese merhaba arkadaşlar. Nilgün ve Tatları kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek lokmalık irmik tatlısı yapacağım. Gerçekten harika bir tatlı. Hem gösterişli hem hafif arkadaşlar, muhteşem bir tatlı. Önce ben şerbetiyle başlamak istiyorum. 3,5 su bardağı şeker koydum ve şöyle 4 su bardağı da suyumu aktarıp hemen ocağıma koymak istiyorum. Her zamanki gibi 10 dakika kaynatacağım. Ve 10 dakika kaynadıktan sonra çeyrek limon suyu sıkacağım. Bir 15 dakikada öyle kaynatacağım. Şerbetimi güzelce akıtlandıracağım ve soğumaya bırakacağım. Şimdi tatlım için arkadaşlar malzemelerim: 1 tane yumurta, 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu kullanacağım. Burada da gördüğünüz gibi 2 su bardağı unum var ama ölçülü bir şekilde koyacağım arkadaşlar. Yani fazla gelebilir. Normalde 2 bardak tam geliyor ama siz gene de ölçülü koyarsanız daha iyi olur. Önce şöyle geniş bir kabıma yumurtamı, şöyle bir bardak sıvı yağımı aktarıyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum çırpıcıyla. Hemen yoğurdumu aktarıyorum. Bir çay bardağı irmiğimi, bir paket şeker vanilyamı, bir paket de kabartma tozumu aktarıyorum. Şöyle azar azar unumu aktarıyorum arkadaşlar. Böyle biraz karıştırayım, ondan sonra diğerini aktaracağım. Evet, kontrollü bir şekilde aktarıyoruz. Unumuz fazla olmasın. Her ihtimale karşı belki 2 bardak fazla gelebilir. Herkesin bardak ölçüsü farklı olduğu için arkadaşlar, onun için kontrollü bir şekilde koymamız daha da doğru olur. Arkadaşlar hamurumuzun ölçüsü şöyle olacak. Şu yumuşaklıkta olacak. Ve benim 2 bardak unum gayet güzel geldi hamuruma.
Evet, hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Şöyle beze halinde birkaç tane alacağım. Evet, her bir bezemizi arkadaşlar tezgahımızın üstüne koyuyoruz. Şöyle yavaş yavaş silindir şeklinde boyunu uzatıyoruz. Önce bu şekilde hepsini yapacağım. Sonra arkadaşlar irmiğe bulayacağım. Hepsini aynı şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, hepsini yaptım. Arkadaşlar hepsini aynı ölçüde yaptım. Tezgahıma irmik serpiyorum biraz. Şimdi irmiğimizi güzelce buluyoruz hepsini. Her yerine gelecek şekilde. Şöyle hepsini tek tek. Çok hafif, çok güzel, çok muhteşem bir tatlı gerçekten arkadaşlar. Herkesin kolaylıkla evinde yapabileceği bir tatlı tarifi. Hiç zahmet çekmiyorsunuz. Kolayca yapılacak bir tatlı. Evet, hepsini aynı şekilde irmiğe buladım. Şimdi şöyle şu büyüklükte hepsini kesmek istiyorum. Çünkü lokmalık tatlımız olduğu için küçük küçük olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle ben borcam kullanacağım. Borcamı çok az yağladım. Şimdi hepsini tek tek içerisine dizeceğim. Evet arkadaşlar, borcama güzelce tatlımı dizdim. Şimdi fırınıma süreceğim. Fırınımı önceden 180 derecede ısıttım. Fırınıma koyabilirim. Evet arkadaşlar, tatlımı fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde kızardı. Şöyle hemen sıcak sıcak şerbetini dökmek istiyorum. Tatlım soğumadan. Dediğim gibi tek lokmalık harika bir tatlı seçimi arkadaşlar. İftardan sonra da çok hafif bir tatlı. Evet, şerbetimizi tatlımızın üstüne döktük. Şimdi birazcık çekmesini bekleyeceğim arkadaşlar. İyice şerbet içine çeksin tatlımızın. Evet arkadaşlar, bir yarım saat bekledim tatlımı. Bayağı bir şerbetini çekti. Şimdi şöyle Hindistan ceviziyle süslemek istiyorum tatlımı. Siz ceviz ya da fıstıkla da süsleyebilirsiniz. Ben bunu tercih ettiğim için bununla süslemek istedim. Evet, tek lokmalık tatlım şimdi servise hazır arkadaşlar. Herkesin bu tatlıyı mutlaka denemesini istiyorum. Gerçekten iftardan sonra yenilebilecek en hafif tatlı bu. Tek lokmalık irmik tatlısı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.